Merhaba, şimdi Gölgenin Kalbi kutu oyunumuzu tanıtıyoruz. Açıyoruz. Haritası, oyunumuzun kartları, oyunumuzun piyonları, oyunumuzun zarı ve oyunumuzun kural kitapçığı. Birleştiriyoruz. Haritamızı birleştirdik. Ruh bekçisi, kaçak ve büyücü. Bundandır. Sis büyüsü ve özellikleri.
Rakibi 3 kare geri gönderir.
Özellikleri.
Rakibin elinden bir anahtar jetonu çalar.
Özellikleri.
Zar sonucunda +2 hareket eder.
Özellikleri.
Herhangi bir ana jeton toplama karesine ışınlanır.
Ve özellikleri.
Tuzak ve etkilerini engeller.
Ve özellikleri.
Rakibin zar sonucundan -2 ekler.
Razar ve özellikleri.
2 zar kullanırsın ama birini seçmek zorundasın.
Özellikleri.
2 jeton verir ama birini seçmek zorundasın.
Oynayış şekli şu şekildedir.
Oyunumuzun başlangıcında iki kişi ilk önce zar atar. En yüksek sayıyı çıkaran kişi yukarıdan bir karakter seçer. En fazla iki karakter seçildikten sonra oyunumuz başlar. Oyunun başında herkes 3 kart çeker. Zarda 4 üstü atan kişi her zaman bir kart çekebilir. Oyunun başında oyuncular zar atar. En yüksek çıkaran kişi oyuna başlar. Kartların kullanımı tamamen oyuncuya bağlıdır. En son noktaya gelene kadar kartlar kullanılarak karşı rakip engellenmeye çalışılır. En son noktaya gölgenin kalbine ulaşan kişi oyunu kazanır.
Burada bulunan Gölgenin Kalbi olan kutu oyunumuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.